Ee, gelagın bu muzuğa çok ustad uzun oham kuralı, yani direnç kuralı diye gözüne. Çok da uzun muzuğa zahmet etten namlı gözüne, ama gözü boş haç bir şey yok uzunla. Gelag basit bir şekilde açıklı yaksa çözün. Bir de kitapta üzerine üç soru var. O sorunun sorunu de zaten uzari de sana için üç sorudan birisi geldi. Geçse rakamı derşif derkisi, mühim sen muzuğa anlayıp sen. Gelag birinci şey direnç ne edin bende, direnç ne direnç ne Tamam ne için adın ohom koyduk çünkü bir dana kış fiti uzun adı ohom idi kuralı uzun göre kaldı ohom kuralı yedi renç kuralı sen uzun fark etmez mühim gerek resmine zorlu bakalım için bura resmine bir resmi harda gözse o fizikte bu <laughs> manası sende rade renad mende remende direnç remende direnç tamam direnç neyden ölçünler çok mühim neyden ölçünler yani birimi neydendi Birim bu şekilde bir şekilde birindi. Bu birimin de aldı. O homdu adına göre kaldı. Eyli kuralına. Bir direncin. Bir direncin. Kural nedir? Bakalım şimdi bura. Kurala. R eşittir. Volt. Böyle akım. Bu mende kuraldı. Çok önemli bir kuraldı fizikte. Yani Allah sözünü indi. Bir de çok geldi kan şarguza. Yani dörtte var. Altıda dört zaten var. Ama çok has üzerine Galak kuralı içinde ne var? Bunu bildik. Bu neydi bende? Direnç. Neyden ölçülürdü? Homen ölçülürdü. Bu neydi? neydi? Gerilim. Gerilim. Ya da voltaj. Mühim. Gerak. Birim Volt andı. Ne var bende? I. O neydi bende? Akım. Akım neyden ölçülür? Amper. Yani bunlar nereden amper görsem, manası akımdır. Eyle bunun mühim bir şey vardı insan şimdi. Sen bu kuralı yazdı. Acaba bunun has kuralı var. Ya da bunun has kuralı var. Yani aynen bu kuraldan kural çıkabilirim. Tabii bunu zaten bilsiz fizikte bir kuraldan başka kural çıkabilirsen. Yani sonra da geldin diyelim sen için gerilimi çıkart benim için. Ya akımı çıkart. Yukarıda için çıkartsam voltu çıkartsam. Volt çıkart. Ne olur bende? Ben re çarpı akım. Ya da akım çarpı re yazsan. Fark etmez zaten çarpıdır. Aynen sonuç verir sana. Eydi. Soru geldi bana akım istedi. Akım istedi Gel akım. Akım nereden gelip. Gelip sende ve böyle Bu demen de kural akımı kuraldı. Eydi. Bu basit bir şekilde. Üzerine has bir soru yoktu yani bunun has bir basit anladım sana. Rakamla yani rakamla koyu, bir rakamla geldi. Yani ne rakamla geldi? Ben koy direnç vermişim sana. Bu direnç rakam bir. Bir direnç vermişim sana. Bu direnç rakam çi. Başka bir direnç vermişim sana. Bu direnç rakam 3. Bağlamam şemizden. Yalğız yalğız sereşirim. Yani yalğız yalğız Buna geçsem kurallarına. Aynen kuraldı. Baba rakam 1 edelim özün. Olmen de ve bir. Böyle akım bir. Çi olsa. Ra çi. Olmen Volt çi. Böyle akım çi. Aynen mesela. 3. içi derdi. Aynen ra 3. Haradan gelip gelimini volt 3 böyle akım 3 soru sorasan gelsem buradan volt çıkartsam aynen volt çıkartsa bir volt bir oğlum en derre çarpı akım 1. hara dönürüm dönem bu kurala baba aynen bu kuralı yazdım rakam koydum hiçbir şey etmedim akımı çıkartsam aynen akım bir Hardan gelip gelip ben de volt bir böyle r 1 Bunlar da aynı adlar, aynı meselerdi. Her bir sırada kımçı sen. Ama burada bir şey silaşmamışım üzerine. <coughs> yani bağlamamışım özünü. Gelin. Gelin Bizim kitapta Varmızdı. Çişkil bağlamak var. Seri var. Paralel var. Birinci şey Sıraşırsam sağolsun. Paralel üzerine. Gelin üzerine sıraşırız. Paralel. Ne yazık bu. Paralel. Yani direncilere bağlıyorum burada. Yalgız yalgız Dağılır. Bıraksın var için. Burada sıraştım. Biz bir direnci. Işte. Burada bir bir idi. Mesela kam koydum özellikle için. Ama şimdi yalan bağlarım özellikle. Paralelce bağlarım. Bu birinci direnç. Bu mende R1. Bir. Biraz aşağıya anırım. Bu mende R2. Biraz aşağıya anırım. Bu mende R3. Bunlar hepim bağlamışım birbiriyle. Bunlar hepim bağlamışım birbiriyle. Bağlananlar neyden? Üreteşten bağlanıyor. Yani Patriyden bağlanıyor volt tanmağlarını buradan volt. Buradan giden volt, volt totaldir. Teller içinden bu wire'dı. Wire içinden ne çıkar bende? Akım gider o zaman. Burada akım total'dı. Bir kere bakmam için bura. Bu volt bura ulaşanda volt 3 olur. Bura ulaşanda volt çi olur? Örnek veriyorum sana. Bura ulaşanda volt 1 olur. Aynı hal akım bize Yani akım gelirse bura akım 3 oğlu. Çünkü 3. dirençti. Akım geçse bura. Akım 2 oğlu. Akım geçse bura. Akım bir oğlu. Her bir dönemde kami dendi. Eydi. Çok mühim nokta nerede? Biz nasıl kural üzerine yerliyik? Bu kural üzerine yerliyik. Baba. Şimdi direnç eşittir. Volt bölü akım. Bu kural üzerine yerliyik. Ne ister bilim? Çok mühim nokta. Birinci nokta zaten özünde. En mühim nokta. Ne birisi de o desende paralelde volt sabitti. Nerede bu hat volt sabitti? Yani burada baba baba buradan volt total bu yazdım üçüncü, yazdım çiğinci, yazdım birinci. Bunlar hep aynı anda. Yazarım sağ için volt total eşittir. V1 eşittir. V2 eşittir. V3. Sana soruda bir volt verir. Bir volt verer sonra da. O volt hepinin sayılı. Yani total verse, bir verse, çiğ verse, üçü verse hepinin sayılı. Eydi. Ben bunları sıranın bir tane yedim. Üst dirençteki katilin bir tane yedim. Ne diyelim o zaman? R eş. Diyelim Bir kere paralelde bağlayan da kızın, Oğlum bir böyle R eş. Güzel. Nereden geldim? Bir böyle R bir. Artı. Bir böyle R çi. Artı. Bir böyle R üç. Burada gerek payda birleştirme olsun. Bir sonra da hallederiz.